Neden hepimizi bu saatte kraliyet mahkeme salonuna çağırdın? Ve vezir de burada değil prenses.
Hepinizi bu saatte buraya çağırdığım için özür dilerim. Ve vezire gelince bize katılmasını ben istemedim.
Ama neden?
Çünkü baba bir şeyler yapmak istiyorum. Ve onun burada olması sorun oluşturabilirdi.
Burada ne oluyor? Mahkeme salonunda kraliyet muhafızları nasıl olur? Anlamıyorum.
Bu, bu, bu çok şaşırtıcı. Muhafızların kraliyet mahkeme salonunda ne işi var?
Bak dinle baba. Hepimiz biliyoruz ki birisi Bağdat kralını bu saraydan kaçırmaya çalıştı. Yani bunların hepsi bu yüzden. Ve anladığım kadarıyla onların haberi olmadan sarayın üstünde kuş uçmaz. O sırada bunlar görevdeydi baba. Ve biliyorsun ki görevleri seni ve bu sarayı koruyup sahip çıkmak baba. Ama bunu başaramadılar. Bu yüzden senin önünde bir karar alıp kimseyi dinlemeden onların işine şu andan itibaren son veriyorum. Burada güvende olmadığın sürece hiçbir yerde olamazsın.
Dinle. Canım, endişeni anlıyorum. Ama hepsini birden kovmak...
Çok düşündükten sonra bu kararı aldım baba. Merak etme, onlara altın vereceğiz. Düzgün yaşayabilsinler diye. Onları cezalandırmıyorum. Onları serbest bırakıyorum. Beni dinleyin. Hepinize bu sarayı terk etmenizi emrediyorum. Senin için yeni bir güvenlik birliği ayarladım. Ve artık babamın sorumluluğunu sadece ben üstleniyorum.
Ama prenses, bu vezirin işi değil mi?
Biliyorum baba. Ama vezirle benim aramda bir fark var. Vezir görevini yapıp kralını koruyor. Ancak ben babamı koruyarak sorumluluğumu gerçekleştiriyorum. Vezir kralı için herkesi öldürebilir. Ama ben senin için her zaman her yerde canımı senin için feda edebilirim baba.
Evet, kesinlikle haklısın prenses. Bir vezir duyguların önünde ne yapabilir, değil mi prenses? Sen sadece babanı düşünüyorsun. Ve ayrıca kralı korumakta büyük bir başarısızlık yaşadım. Bu yüzden cesaret ödüllerini ve madalyalarını size geri veriyorum kralım. Lütfen kabul edin.
Lütfen beni affedin efendim. Bir daha olmayacak. Böyle büyük bir hatayı yapmamalıydım. Bu bana verdiğiniz ilk madalyaydı. Bağdat'ı hırsızlardan kurtardığımda vermiştiniz. Bağdat. Bu ikinci madalya ise Alşam ve Bağdat arasında ticaret oluşturduğum için vermiştiniz. Çok gururlanmıştım kralım. Bu üçüncü değerli madalya ise kraliçeyi hırsızlardan koruduğum ve kurtardığım için büyük bir törenle vermiştiniz. Dördüncü ve son madalya benim yaptığım görevim kralım. Büyük Bağdat Veziri. Çok güzel. Ah. Lütfen kralım, istifamı kabul edin.
Kralım biliyorsunuz, güvenliğiniz benim yaşam nedenimdi ve o olmadan burada yaşamamın kesinlikle bir anlamı yok. Sizi koruyamadığım sürece ben bir hiçim kralım. Bu yüzden buradan ayrılıyorum kralım. Lütfen beni affedin. Affedin kralım. Bazen birine silahlar yerine duygularla saldırmak gerekiyor. Çok iyi biliyorum, bu yaptığım duygusal konuşmamla beni geri çağıracak.
Bekleyin vezir. Madalyalarını geri verdin. Ancak geri vermeyi unuttuğum bir şey daha var.
Hangi madalyayı vermedim prenses?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.